Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tan başka bir oyun çekiyoruz. İlk defa bu da kafa topu arkadaşlar. Bugün Hasancan botuyla V S atacağız. Beni yenerse göt olurum ama neyse. İlk başta V S atmadan önce şu maçın oyuncusuyla başlayalım ya. Çok canım istedi, böyle güzel güzel parlıyor orada. Şimdi ilk dördüncüden başlarım her zaman. Sonra bir. Sonra bir daha dört lan. En son çıktığını yapıyorum arkadaşlar hep. Böyle bir şey biraz ilerliyorsun. Bayağı ilerledik. Bir tane video izleyelim arkadaşlar. Reklam oldu ya. Bak Azar benim sayemde, yarın Azar'ı iki yüz bin kişi daha indirecek. Benim sayemde sadece. dokuz abonem var, iki yüz bin kişi indirecek arkadaşlar. Kapat şu sesi, bu ne ya? Abi dört ne ya? Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. dokuz aboneyiz, artık on abone olalım lütfen please ya. dokuz aboneyiz. Bu videodan sonra on abone olmuş oluyoruz inşallah. Ve e, kaç like olsun? beş. Aynen beş like gelirse de kafa topu çekeceğim bir daha. Şimdi bunu yapacağım ve çekileceğim arkadaşlar. Yoksa gelir ama çekilmeden önce bir tane açalım. Abi çekil işte be, geri zekalı ya. Allah kahretsin ya, ne kadar şanssızım. Neyse, markette açacaklarım var arkadaşlar. Şimdi efsane paketi açıyorum, hazır mısınız? Hop. Kızıl duman. Oo, kızıl duman çıktı. Evet, hiçbir şey alamadım ve bir tane daha son efsane paketim. Kızıl duman gel, aynen aynen. Kızıl duman önemli ya. Kızıl dumanı alacağım çünkü altı. Bir tane daha efsane paketi. Kızıl duman. Kızıl dumana yaklaşacağız arkadaşlar. Kızıl dumana özel bir video gelebilir. Kaç? dokuz oldu. Of, kızıl dumanım. Maskeli iskelet de bayağı gelmiş. Şimdilik bu kadar. Bir tane kazı kazan açayım. Sonra Hasancan botuyla V S'ye gireceğiz arkadaşlar. E, bok gibi bir şey geldi. Bu ne abi? Hiç sevmiyorum bunu. Ya hadi açıl. Güzel bir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar. Şimdi geçelim videoya. Adam akıllı paket olsa satın alacağım da arkadaşlar. Hiç güzel paket yok ya. Aa, iki lira. Ha, D P ne ya? on sekiz pahalı abi, on sekiz lira ne ya? yedi lira sekiz lira olsa alırım. Bu da bir işe yaramıyor. Kaç? Bak bu yirmi liraysa alırım. otuz liraysa. otuz altı. otuz almazdım bu arada. Neyse, sosyalden Hasan Can'la maçımıza girelim artık. Meydan okuyorum kardeş Hasan Can'a. Tabi Hasan Can korkaktır. Kabul etmeyebilir.
Hadi ya. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben e, Hasancan botunu yenmek için bir de efsanevi kart alıyorum. Efsanevi alınca direkt bana geliyor. Telefon numaram gözüktü. Ben burayı sansürleyeceğim. Bir tıkla satın al dedim. İşleniyor. Ödeme başarılı oldu. Ve seçtim. Maça başlayalım arkadaşlar. Hasancan botunu şöyle bir ezelim. Ya Hasancan'ı yenmek kolay. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Hasancan'ı yenmek kolay da. Ben işimi riske atmamak için ellilik efsanevi aldım. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye, ben bu oyunu kırk yıldır oynuyorum lan. A üç bir tamam. Ah. üç iki. Tamam. Dönüyor mu? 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 Şöyle mi? Hadi. Hasancan çık şu kalenin oradan be. Abi böyle bir şey olamaz ya. Saçmalık abi şu an bu. dört üç. Ne oldu lan bot? Abi benim saçmalığım ha. Topu beklesene. beş dört. Hadi son gol. Ya küfür ettirecek ha bana bu mal oyun. Şimdi net bir gol atıyorum. Ağzına sıçayım ya valla. Bot, bu bot Hasancan'a yeniliyoruz ya. Yok abi. Allah'ın botuna yeniliyorum ya.
Yok abi, bir de fark attı şerefsiz. Kaplamaya bak sen. Hasancan şimdi bekle. Ya sıçarım reklamına. Kapat lan. Çıkacağım. Büyük bir taktik deneyeceğim. Kapat. Taktik dediğim kendimi güçlendireceğim. elli bir etti bu. Oo, elli iki etti, tamam giy. Krampon. Bir saniye. Hasancan giy. Şapka. Tamam takma kardeş. Palyanço giy. Tamam giyme. Şimdi git Hasancan'a teklif et. Dur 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 dur. Kramponum yok, dur. Şimdi. Şimdi Hasancan'a kendimiz istek atabiliriz. Bakın görün arkadaşlar, şimdi Hasancan'ı tokatlayacağım. Hem daha iyi oynayacağım. Hadi yolla Hasancan isteği. Oyna dedik arkadaşlar. Şimdi Hasancan'ı tokatlama vakti. Bu sefer de yenemezsem helal olsun diyeceğim ya Hasancan'a, yapacak bir şey yok. Uy abi, zıplamasam da yukarıdan atacak Şerro. Abi nasıl atamadım, dur. O iki bir. Mükemmel taktikle iki bir yaptık arkadaşlar. Hop. Hop. Ve üç bir. Hasancan ne oldu Hasancan? Ne oldu? Abin seni üzüyor mu Hasancan?
Bu sefer yeneceğim dedim. Hop. Abim beşi de mi atacak Hasancan? Abim beşi de mi atacak? Abim beşi de mi atacak Hasancan? Abin altıladı mı Hasancan? Ya Hasancan oynamayı bilmiyorsan gelme kardeş. Oynamayı bilmiyorsan karşıma çıkma kardeş. Oynamayı bilmiyorsan gelme kardeş. Abin seni üz... <laughs> Abin seni üzdü mü kardeş? Üzdü mü? Üzdü mü? Üzdü mü? Üzemedi mi? Üzdü mü? Üzdü mü? Üzemedi mi? Neyse. Abisi Hasancan'ı çok üzdü. sekiz üç. Hasancan'dan ağlama sesleri duyuyorum arkadaşlar. Ya Hasancan üzülme ya. Hasancan'ın da ağlama sesleri buraya kadar geldi ha, duyuluyor yani. bir sıfır. üç sıfır. Ya bu özel gücü ben çok seviyorum ya. dört sıfır. Ya Hasancan ne oldu be sana? Ne oldu be? <laughs> Ne oldu sana Hasancan? Ne oldu sana Hasancan? Ne oldu sana Hasancan? <laughs> altı sıfır. Hasancan'ı tokatlama vakti. Evet, Noob Hasancan'ı şu şekilde yeniyoruz arkadaşlar. Sıfırla yeneceğim lan derken yedik. Tamam olsun. Birle yeneceğim. Buraya da yazıyorum, birle yeneceğim. Bunun altına abone olmayan kardeşim abone ol, onuncu abonem ol. Bunun altına bir on abone olalım. Şu an şu saniyeleri izleyen kardeşim ol aboneni, onuncu ol. on abonem ol. Buralar değerlenecek. İnşallah yüzü de göreceğiz. Çok zor ama belki bini de görürüz çok ileride. Ve Hasancan'ı tokatladık. Evet arkadaşlar, benim için kolay bir video oldu. Özel teklifte satın alsam bir şekilde Hasancan'ı yendik. Bot Hasancan'ı.
Evet, maçı bu şekilde bitirmiş olalım. Hasan Can'ı da tokatladık. Ee, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone olun, onuncu abonem olun. Eğer abonem onsa, onsa yine de abone olun arkadaşlar. Buradan nasıl çıkılıyor lan? Görüşmek üzere. Kafa topunun gelmesini daha çok istiyorsanız kafa topu ilk videosu olduğu için üç like bastırın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.